Frostpunk 2'nin hikaye modunu nihayet oynadım ve gördüm ki ilk oyunun havası yok diyenler yanılıyor. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bu yıl çıkmasını en çok beklediğim oyunlardan biri Frostpunk 2 ve Polonya ziyaretim sırasında hikaye modunu da oynama fırsatım oldu. Yeni Londra ile bir kez daha böylece bir araya geldik ve oyunun daha evvel yayınlanan erken erişim betasındaki Utopia Builder modundan çok daha başka bir tecrübeyi yaşama fırsatım oldu. Bu videomda Frostpunk 2'nin hikaye moduyla ve ilk oyundan farklarıyla ilgili konuşmak için karşınıza çıktım. İlk oyunun havası yok diyenlerin fikri değişebilir. Frostpunk 2'nin erken erişim betasını oynadığımda en çok aldığım yorum ilk oyunun havası yok yorumuydu. Şahsen bu yoruma katılmıyor olsam da sebebinin biraz da oyunun Utopia Builder modunu oynamamız olduğunu düşünüyordum. Bu Utopia Builder modu aslında ilk oyundaki sonsuz mod ile aynı şey. Bilmeyenler için şu noktada hemen şu bilgiyi vereyim. Bu Utopia Builder dediğim mod aslında ilk oyundaki sonsuz modla aynı şey. Yani bir hikaye anlatısı falan bulunmuyor. İstediğiniz gibi kendi şehrinizi kurup soğuğa karşı hayatta kalıyorsunuz. İşte şimdi Frostpunk 2'nin hikaye modunu gördükten sonra bu düşüncemde haklı olduğumu gördüğüm gibi son derece de iddialıyım. İlk oyunun havası yok diyenlerin büyük bir kısmı story modunu gördüğünde fikrini değiştirecek. Çünkü Utopia modunda olmayan, oyuncuyu evrenin içine alacak olan hikaye anlatımı ve zaman açısından sıkıştıran görevler hikaye modunda bulunuyor. Oyunu ilk kez oynayacak olanlar için bir giriş bölümü de yapmışlar. Bir tren enkazında başlıyoruz ve küçük bir grupla şehir kurmaktan ziyade çevredeki kaynaklarla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu giriş bölümünde oyunun temel mekanikleri öğretilirken bile zamana karşı yarıştırıp Frostpunk 2'de zamanı ve kaynakları verimli kullanmanın çok önemli olduğu oyunculara hissettiriliyor. Bu bölümü tamamladıktan sonra da ilk oyundan 20 yıl sonrasında bir kez daha Yeni Londra'ya yolunuz düşüyor ve hem nostalji yaşıyorsunuz hem de ilk oyunda soğuğa karşı hayatta kalmalarını sağladığınız topluluğunuzun geldiği noktayı görüyorsunuz. Yüksek nüfus, açlık ve bitmek üzere olan kömürle boğuşan bir topluluk. Frostpunk'ta hayatta kaldık, Frostpunk 2'de ise medeniyeti sürdürmeliyiz. Frostpunk 2 ile 1 arasındaki en temel tasarım prensibi de burada başlıyor. İlk oyunu tamamladığımızda artık topluluğumuza -100 derecelere kadar düşen hava sıcaklığında hayatta kalma konusunda gerekli kaynakları ve tecrübeyi bırakmıştık. İkinci oyunda ise o zamandan bu zamana 20 yıl geçmiş durumda. İnsanlık hayatta kalmaya devam ettikçe bazı konularda gelişmeye de devam etmiş. Ölümcül soğuk ve fırtına hala daha ciddi bir tehlike olsa da bunlara alışılmış ve artık bunlar bilinmeyen şeyler olmadığı için tedbirlerle bir şekilde hayatta kalınmış. Bu noktada geliştirici ekip de hadi şimdi bir de -200 dereceye düşsün hava demek yerine bu noktadaki bir medeniyetin yaşayacağı problemleri Frostpunk 2'nin temelini almış. Ki bana kalırsa gayet de iyi yapmış çünkü DLC'leriyle beraber düşünüldüğünde ilk oyundaki tema etrafında keşfedilebilecek her şeyi keşfetmişti geliştirici ekip. Peki nedir Frostpunk 2'deki engellerimiz? Soğuk zaten yine var. O cepte. 20 yıl olduğu için kaynaklar iyice azalmış ve şehrimize yakın yerlerdeki kaynaklar da tükenmek üzere. Yeni kaynaklar bulmak kritik bir problem haline gelmiş. Zaman içerisinde hayatta kaldıkça ilk fırtınanın zorlukları yavaş yavaş unutulmaya yüz tutmuş ve halkımız artık çok daha politik. Yok olmanın eşiğinde olmanın da nasıl bir şey olduğunu unuttukları için eskisi kadar kolay değil memnun etmesi. İşin içine meclis de girdiği için şehrinizi demir yumrukla yönetmek istiyorsanız siyasi gücü de arkanıza almalısınız ve beraber büyümelisiniz. Yeri geldiğinde tavizler vermek ve uzlaşmak zorundasınız. Dondurucu soğuk ölümcüllüğünden bir şey kaybetmemiş olsa da insanoğlu bir kez daha en birincil ölüm sebebi olmayı Frostpunk 2 evreninde başarmış. Bu açıdan da bana başta The Walking Dead olmak üzere insanlığın uzun süre hayatta kalmayı başardığı zombi felaketi film ve dizilerini hatırlatıyor Frostpunk 2. İnsanlık Zombi salgınının ilk şokunu atlatıp kaosa sürüklenen dünyada yeni bir düzen kurmaya çalıştığı andan itibaren insanların zombilerden daha büyük bir tehlike oluşturduğunu nasıl görüyorsa Frostpunk 2'de de durumumuz bir nevi bu. Erken erişim betası sonrası yaptığım videomda oyunun mekaniklerine ve politika simülasyonuna değinmiştim. Eğer o konularda bilgi edinmek isterseniz o videoma bakabilirsiniz. Ancak şimdi biraz azalan kaynaklar üzerine konuşmak istiyorum. Kolonileşme ve kaynak karakolları. En başta söylediğim gibi yıllar geçtikçe Yeni Londra'nın çevresindeki kaynaklar iyice tükenmeye başlamış durumda. Frostpunk 2'de ivedilikle çözmemiz gereken problemlerin başında da bu kaynak problemi geliyor. Bunun içinse karakolları daha aktif kullandığımızı erken erişim betasında da kısmen görmüştük. Şimdi hikaye kısmıyla beraber daha da gelişmiş bir mekanik olan koloni kurmayı da görmüş olduk. Az evvel oyunun giriş bölümü olarak tasarlandığından bahsettiğim tren enkazı bölgesi sahip olduğu petrol kaynakları sebebiyle kolonileştirdiğimiz bir bölge oluyor. Karakol mekaniğindeki gibi yüzeysel bir şekilde kaynak topladığımız bir mekanik de değil bu ayrıca. Bu bölgeye şehrimizden işçi yolluyoruz. Bu işçilerin de barınma, ısınma, yiyecek gibi ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Tüm bunları yaparken bölgenin yapısına uygun bir biçimde yerleşim yeri de kurmuş oluyoruz. Eğer ihtiyaç duyulan materyalleri ya da yiyecekleri bölgenin kendisinde toplamak mümkünse bunu yapabiliyoruz. Ancak büyük oranda ihtiyaçlarınızı ticaret rotalarıyla çözmeniz gerekiyor. Bu da demek oluyor ki ana şehrinizle kolonileriniz arasında kuracağınız rotalarla bir bölgedeki ihtiyaç fazlası kaynağı diğer bölgedeki eksiklerinizi kapamak için tahsis etmeniz gerekiyor. En basit haliyle örneklendirmek gerekirse şehrinizde ürettiğiniz materyalleri ve yiyecekleri koloninize yollamalısınız ki koloninizde petrol üretebilin ve o petrolü de şehrinize yollayıp yakıt olarak kullanın. Bu mekanik öyle devrimsel bir mekanik değil elbet. Başka oyunlarda sık sık gördük. Ancak Frostpunk 2 için yeni bir soluk. Tabi bununla beraber kolonilerinizin her birinin coğrafi olarak sahip olduğu avantajlardan yararlanıp ona göre bir yerleşim yapıp bunu verimli bir biçimde kullanmak da yine oyuncuya kalıyor. Lojistik ağınızı tren raylarıyla genişletmek ve kaynak probleminizi çözdükçe artan nüfusunuza bağlı olarak daha fazla kaynak bulmak şeklindeki döngüyle de baş etmeye başlamanız gerekiyor. Ölçeklendirilebilir şekilde büyümeyi yol üzerinde karşınıza çıkan engellere rağmen başarabilmek Frostpunk 2'nin oyuncu için bir diğer meydan okuması oluyor. Sözün özü şu arkadaşlar. Erken erişim betasında temel mekaniklerle ilgili Frostpunk 2'de oyunun gideceği yönü zaten görmüştüm. Şimdi story modunu da deneme fırsatı bulduğumda bu yol üzerinde nasıl zorluklarla karşılaşacağımız ve anlatılacak hikayeyle ilgili fikir edinme fırsatı buldum. Görünen o ki sınırlı kaynaklarla sınırsız ihtiyaçları karşılamak için uğraşıp dururken bir yandan da zorlu koşullara rağmen hayatta onlarca yıl kalmayı başaran bir toplumun gelişme aşamasında başından geçenlere tanıklık ve liderlik edeceğiz. İlk oyunu sevme sebebim de aslında buydu ve yine bu yüzden Frostpunk 2'de tam sürüme çıksın da artık oynayalım diye iple çekiyorum. O gün geldiğinde de muhtemelen Let's Play kanalında zaten birlikte oynamaya da başlayacağız. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.